NEZİR TUNÇ, Doğru Haber. Eğitim sistemi yine sınıfta kaldı. Bu yılda ilk dönemi koronavirüs salgını gölgesinde geçen eğitim öğretimde dün 18 milyon öğrenci karnelerini aldı. Sevinç ve heyecanla notlarını ebeveynlerine göstermek isteyen başarılı öğrenciler olduğu gibi istediği sonucu alamayıp hüzünlü olanlar da vardır elbette. Bugün başlayan yarıyıl tatili 6 Şubat'ta sona erecek ve 7 Şubat'ta 2021-2022 eğitim öğretim yılının ikinci dönemi başlamış olacak. Peki eğitim sistemimiz 18 milyon çocuğumuza neler veriyor? Ana sınıfından üniversiteye kadar 20 yıl boyunca okuyan evlatlarımız neler öğreniyor? Başta şu hususu belirtelim. Türkiye'de çocuklarımızın yetiştirilme tarzını ve eğitim şeklini ebeveynler olarak biz değil, devlet belirliyor. Son 10 yılda bazı iyileştirmeler olsa da çoğunlukla askeri darbe döneminde yapılan yasalara göre eğitim veriliyor. Bu ideolojik eğitim anlayışı insan yetiştirme veya proje üretmekten ziyade ezbere dayalı ve batıl hayranı tek tip insan modelini amaçlar. Bu ideolojik eğitim sistemi anlayışı 1900'lerin başında Batı hayranı azınlıkların girişimiyle gündeme getirildi ve 1924'teki Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla hayata geçti. Yüzyıllık bu çarpık eğitim anlayışı toplumumuzun tarihiyle, medeniyetiyle ve inancıyla bağını koparmayı amaçlamıştır. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'ndan sonra İslami eğitim ve din dersleri tedricilik olarak müfredattan kaldırılmış ve toplumumuzu İslamsızlaştırmak için yapılması gereken her şey yapılmıştır. Çocuklarımızın akidesini bozmak için ders kitapları arasında serpiştirilen batıl teoriler, ahlaki yozlaştırma için sistematik olarak yapılan dezenformasyonlar, tarihine düşman ve vahşi batıya hayran bırakmak için atılan iftiralar ve yalanlar. Daha birkaç yıl öncesine kadar meslek liselerinin önünde katsayı farkı, başörtü yasağı, andımız ucubesi ve daha nice zulümler. AK Parti'nin tek başına iktidarıyla eğitim alanında köklü değişimlerin yapılacağı kanaati ağır basıyordu. Ancak 20 yıllık iktidarına rağmen beklendiği gibi köklü bir değişim söz konusu olamadı maalesef. Belki eğitim alanlarının fiziki koşullarının iyileştirilmesi, kılık kıyafetlerin serbest olması, andımız ucubesinin kalkması, Kur'an-ı Kerim ve Siyer-i Nebi'nin seçmeli ders olması gibi konularda elbette önemli adımlar atılmıştır. Ancak değerler bilincinden yoksun bir nesil yetişmeye devam ediyor. Dikkat edin, 20 yıllık AK Parti iktidarında Milli Eğitim Bakanı koltuğuna 8 kişi oturdu. Yapılan sınav sistemleri defalarca değiştirildi, birçok kez ders müfredatları sil baştan yenilendi ama yine sonuç değişmedi. O halde lokal müdahalelerden ziyade köklü değişikliklere ihtiyaç vardır. Unutulmamalıdır ki bir ülkenin geleceği o ülke insanlarının göreceği eğitime bağlıdır. Dolayısıyla tarihine, inancına ve medeniyetine sahip çıkacak bir nesil istiyorsak, mevcut ideolojik eğitim sisteminde köklü değişikliğe gidilmelidir. Tarihimiz ve inancımızla çelişmeyecek bir eğitim sistemi hayata geçirilmelidir. Elhasıl 2021-2022 eğitim öğretim yılı birinci döneminin eğitim sistemi, değerlerin bilincinde olan bir nesil yetiştirme konusunda yine sınıfta kalmıştır.